Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. El Arabiyyetü Beyne Yedeyk El Vahdetul Hamisete Aşra yani on beşinci ünitedeyiz. Neymiş ünitemizin ismi? Es-Sıhha. Es-Sıhha Türkçe'de de kullandığımız sıhhat kelimesi. Sıhhat nedir? Sağlık anlamında kullanıyoruz değil mi? Sağlık. Konumuz, ünitenin ismi sağlık imiş. Hemen ilk diyaloglardan başlayarak ne yapıyoruz? Aynı zamanda çevirerek şöyle bir okuyoruz, tanımaya çalışıyoruz ünitemizin ilk konusunu. Kim konuşuyor burada? Mesut ve Mahmut konuşuyor. Ne konuşuyorlar bakalım. Önce selamlaşma ifadesi görüyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Uzun bir selam vermiş. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun diye çevirebiliriz. Mahmut da aynı şekilde ona mukabelede bulunmuş. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüh şeklinde. Mesut diyor ki, Limâzâ, niçin, hadarte geldin? Bakın sen geldin. Buradaki T'den karşıdaki ne söylediğini anlıyorum. Hadara geldi. Hadarte sen geldin. El-yevm bugün ilel müsteşfa hastaneye. Bugün hastaneye niçin geldin diye sordu Mesut. Mahmut dedi ki hadartü. Bakın buradaki tü'den ben geldim dediğini anlayabiliyorum. Hadartü geldim. Ziyareti tabibil esnan. Tabibil esnan diş doktoru demekti. Ziyaret, diş doktorunu ziyaret için geldim diyor. Tabi akraba ziyaretine benzer bir ziyaretten bahsetmiyor burada. Muayene maksatlı bir ziyaret. Bime teş'uru. Teş'uru hatırlayın hissetmek demekti. Karşıdakine soruyorsun. Ne hissediyorsun diye çevirebiliriz Türkçe'ye. Aslında buradaki bimenin açılımı neydi? M, N, B ile. Bu ikisinin kısalmış hali. Ne ile, ne gibi hissediyorsun, nasıl hissediyorsun diye de sorabiliriz. Nasıl hissediyorsun? Eş'uru hissediyorum bir elemin şedidin. Şiddetli bir ağrı, elem ağrı demek demiştik. Fi esnani, dişlerimde, dişimde şiddetli bir ağrı hissediyorum. Ve limâzâ hadartu, pardon hadarte tabii ki karşıdakine soruyorum. Buradaki çok silik göründüğü için tam okuyamadım. Niçin geldin ente? Sen niçin geldin iler müsteşfa hastaneye diye aynı zamanda Mahmut Mesud'a soru yöneltti. Hadartu ziyareti tabibil enfi vel üzni vel hancere. Demek ki Mesut niçin gelmiş? Ben geldim hadartu ziyareti, ziyaret için. Hangi doktoru bakın? Kulak. Burundan başlıyor burada. El enf, burun. Vel üzün, kulak, vel hancere ve boğaz. Burun, kulak, boğaz. Tabii biz bunu kulak, burun, boğaz diye çevireceğiz. Kulak, burun, boğaz, boğaz doktorunu ziyaret için geldim diyoruz. Mesut da bu şekilde yanıt verdi. Bime teşvuru, nasıl hissediyorsun? Eşhuru hissediyorum. Bir elemin şedid, şiddetli ağrı, fi üzni, kulağımda. Üzün kulak demekti. Ni sondaki y'yi görüyorsunuz. Kulağımda şiddetli bir ağrı hissediyorum dedim Mesut. Mahmut. Helledeyke. Bakın kalıp. Senin var mı? Mev'id randevu demekti. Senin randevun var mı? Me'at tabip. Doktorla randevun var mı? Neam. Mev'idi es-saatel aşira. Evet, benim randevum saat onda. Mahmut da diyor ki mev'idi es-saatel aşirete eydan. Benim de randevum saat onda. Mesut diyor ki es-saatül en. Saat şu anda et-tasiyatu ve nısf. Dokuz buçuk. El-baki nısfu sa'a. Kalan yarım saat. Yani yarım saat kaldı randevumuzun saatinin gelmesine. Metnin kelimelerini hızlı bir hatırlayalım şuradan. Sonra sorularını yanıtlarız. Tabibül esnen, dişçi, hancere, boğaz, üzün, kulak, enf, burun, el-baki, kalan. Türkçe'de de kullanıyoruz bakiye kelimesini hatırlayın. Tabibül enf vel üzün vel hancere, kulak, burun, boğaz doktoru diye çevirebiliriz. Esnen, dişler, mev'id, randevu, şedid, şiddetli, elem ise ağrı demek diyoruz. Peki buradan devam edecek olursak sorularına bakalım. Ne soruyor, ne isteniyor bizden? Men, kim, hadara geldi li ziyareti tabibil esnan. Diş doktorunu ziyarete, görmeye kim geldi? Kimdi diş doktorunu görmeye gelen, ziyarete giden kişi? Mahmut'tu diye yazdık. Sadece ismini yazmam yeterli. Uzun bir cevap vermek istiyorsam hadara li ziyareti tabibil esnan. Diş doktorunu ziyaret etmeye geldi kim? Mahmut ya da Mahmud'u başa yazarım. Mahmut hadara li ziyareti tabibil esnan şeklinde bir cümle kurarım. Men hadara li ziyareti tabibil enfi vel üznü vel hancere. Yine kim diye kimi soruyor? Yani e, kulak burun boğaz doktorunu ziyarete kimin geldiğini soruyor. Bu da Mesut. Bime yeş'uru Mahmud. Mahmut nasıl hissediyor? Bakın teş'uru diye geçiyordu metinde. Yani karşıdakine nasıl hissediyorsun diye soruyordu ama burada biz üçüncü şahıstan bahsediyoruz. Mahmut nasıl hissediyor? Nasıl hissediyordu? Neydi onun ıı, sıkıntısı? Dişinde ağrı hissediyordu değil mi? Yeş'uru elemün şedid fi esnanihi. Bakın dikkat edin buradaki hi onun dişinde. Dişinde şiddetli ağrı hissediyor şeklinde söyleyebiliriz başta. Fiili kullanabilirsin. Yeş'uru elemün şedid fi esnanihi şeklinde. Değil mi yeş'uru Mesut? Mesut nasıl hissediyor? Bakalım nasıl yanıt verilmiş. Yine yeş'uru hissediyor. Elem şedid fi üznihi. Kulağında şiddetli ağrı hissediyor. Men me'ahu. Kim?
Me'ahu onun var. Mev'idu randevusu me'at tabip. Doktorla randevusu olan kim? Kim? İkisinin de randevusu var. İkisi de randevusu olduğundan bahsetmişti değil mi? Mesut ve Mahmut şeklinde ikisinin ismini de yazabiliriz buraya. Mete el mev'id. Randevu ne zaman? Kaç demişlerdi? Saat onda mı demişlerdi? Es-saatül aşira diye hatırlıyorum. Es-saatül aşira. Evet, saat onda. El mev'id fis-saatil aşira şeklinde yanıtlayabilirsin. Mel vaktu. Vakit nedir? El baki. Kalan vakit nedir? Lil mev'id. Randevu için kalan vakit neydi? Bir yarım saat kaldığını söylemişlerdi. Yani nısfu sa'a şeklinde yanıt verebiliriz. Eyne, nerede? Hâzel hivar. Bu diyalog nerededir? Nerede? Fil müsteşfa tabii ki hastanede diyoruz. Ve ikinci diyaloğa geçebiliriz. Burada kim konuşuyor? El müderris et talip, öğretmen ve öğrenci. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu diye selamlaştılar. Limâzâ, niçin tegayyebte anit dirase? Şimdi tegayyebe, gayyebe, daha doğrusu tegayyebe kelimesi yoktun ya da kaçtın şeklinde çevirebiliriz. Niçin derste yoktun diye soruyor öğretmen öğrenciye ya da dersten niçin kaçtın şeklinde de çevirebiliriz. Gayb kelimesi Türkçe'de de kullanıyoruz. Kayıp olmak, yok olmak değil mi? E, dersten niçin kayboldun, niçin kaçtın? Usibtu bizükam şedid. Şiddetli gribe yakalandım. Usibtu kelimesini bu şekilde çeviriyoruz. Bana isabet etti. Yani biz bunu nasıl kullanırız? Yakalandım. Usibtu, isabet etti. E, gribe, şiddetli gribe yakalandım. Ve meşearte ne hissettim? Nasıl hissettim? Şeartu hissettim. Bir süda, baş ağrısı, şedidin, şiddetli baş ağrısı hissettim. Fil leyl, geceleyin. Ve irtefaat yükseldi derecetu harareti. Sıcaklık derecesi diyorduk değil mi buna? Biz nasıl çeviririz Türkçe'ye? Ateşim yükseldi. İrtefa'a, bakın. İrtifa kelimesini hatırlayın. Yükseklik manasında kullanıyoruz. İrtefa'a yükseldi. Hel gabelte tabip. Gabele karşılaşmak, görüşmek. T diyor, karşıdakine soruyor. Görüştün mü? E, tabip, doktorla görüştün mü? Naam, evet. Zehebtü gittim. İlel müsteşfa, hastaneye gittim. Nasıl gitmiş? Bil isaf, ambulansla gittim. Ve gabeltü, tüye dikkat. Görüştüm. Et tabip, doktorla görüştüm. Ve bime nasihake et tabip. Nasaha, nasihat etmek, tavsiyede bulunmak, öğüt vermek. Bime nasıl, ne ile sana tavsiyede bulundu? Nasıl tavsiyede bulundu doktor? Yani sana ne dedi? Ne e, öneride bulundu? Nasahani bana tavsiye etti. Bir rahat, istirahat, dinlenme tavsiye etti. Ve tenavülit deva, ilaç almamı bana önerdi ya da tavsiye etti. Ve hâzâ bu huve takriru tıbbi, bu tıp raporu şeklinde söyleyebiliriz. Takriru tıp rapor, yani doktorların verdiği rapor. Şükran lek, teşekkür ederim. Ve bime teş'urul an. Şimdi nasıl hissediyorsun? Raporu sanırım öğretmene verdiği için öğretmen teşekkür etti. Hâzâ ve işte bu şeklinde gösteriyor olmasından anlaşılıyor. Burada da teşekkür var. Şimdi nasıl hissediyorsun? Elhamdülillah. Elhamdülillah ene bihayr. Ben iyiyim diye yanıtlamış. Ve ikinci diyaloğun kelimelerini hemen şöyle bir tekrar edelim. Yeni kelimelerini: zükam, grip, soğuk algınlığı, süda, baş ağrısı, isaf, ambulans, yugabilu, görüşüyor, muzari fiil, tenavele, aldığı ilaç almak için ya da kahvaltı yemek için de bu kullanılır. Tenavele fetur şeklinde. Yusabu, yakalanıyor, yakalandı, isabet ediyor. Takrirun tıbbiyun, tıp raporu diye çevirebiliriz. Yensahu, nasihat ediyor, tavsiyede bulunuyor. Raha, istirahat, dinlenme. Deva, ilaç demek. İrtefea, yükseldi. Tegayyebe, kayboldu, yok oldu, kaçtı gibi anlamlar verebiliriz. Bir sonraki kısma geçtiğimizde diyalogla ilgili soruları görüyoruz. Hemen ilkinden başlayalım. Limâzâ tegayyebe et-talib? Öğrenci niçin kaçtı, niçin yoktu ya da bu şekilde çevirebiliriz. E, niçin? Çünkü hastaydı. Ne diye yanıt vermişti? Şuradan hemen bakalım. Usibu, isabet etti. Bizükam şedid. Şiddetli gribe yakalandı. Bakın bu usib kullanımı meçhul olduğu için bu şekilde usibtu diye ifade etmişti değil mi? Ben yakalandım derken. Geçmiş zaman aynı zamanda usibtu, ben yakalandım ama biz onun yakalandığından bahsediyoruz. Usibu bizükam şedid. Şiddetli gribe yakalandı. Bimeşe arefil değil. Geceleyin ne hissetti? Nasıl hissetti? Neydi? Ateşinin yükseldiğinden falan bahsediyordu sanırım değil mi? Ee, şeara hissetti. Süda baş ağrısı, şedid, şiddetli baş ağrısı hissetti. Ve irtefeat derecetu hararetihi. Ateşi, bakın buradaki hiye dikkat, onun ateşi yükseldi. Keyfe zehebe ilel müsteşfa?
Ee, nasıl gitti? Hastaneye nasıl gitti? Ambulansla gittiğini söylüyordu. Bil isaf şeklinde söyleyebiliriz ambulans ile. Men gabele hünak. Orada kiminle görüştü? Hastanede görüştüğü kişi kim? Et tabip, doktor. Gabele hünak. Ne tabip diye yanıtlayabiliriz. Uzun cevap vermek istiyorsak. Mâzâ gale ne dedi? Lehu ona et tabip. Doktor ona ne dedi? Ne demişti? Nasıl tavsiyelerde bulunmuştu? Dinlenmesini önermişti. Nasahahu ona tavsiye etti bir raha istirahat ve tenavülüt deva. Burası mastar hali ve tenavülüt deva ilaç almasını ve dinlenmesini tavsiye etti. Bakın buradaki hü yine önemli metinde çünkü bu şekilde geçmiyor. Bana tavsiye etti ya da sana ne tavsiye etti diye soruyordu değil mi? Nasahakke. O da diyordu ki nasahani bana tavsiye etti. Ama biz burada bana demeyeceğiz. Üçüncü kişiden bahsediyoruz. Olayda geçen kişiden bahsediyoruz, öğrenciden. Nasahahu ona tavsiye etti dedik. Mâzâ ne altahu ona verdi. Et tabip. Doktor ona ne veriyor? Rapor veriyor değil mi? Et takriru tıbbi. Bime yeş'uru nasıl hissediyor et talip el-an? Şu anda nasıl hissediyor? Şu an iyi olduğunu söylemişti öğretmenine. Yani diyoruz ki bi hayır velhamdülillah. Şuraya huve yazarsak daha güzel olur. O iyi, elhamdülillah şeklinde. Üçüncü diyaloğa gelmiş bulunuyoruz. Burada kim konuşuyormuş? Ezzevce, eş, bayan eş yani karı. Ezzevc ise koca diyoruz. Karı koca konuşuyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüh şeklinde selamlaşma faslını geçtik. Zevce diyor ki eş, hayran, hayırdır, hel gabelte tabip, doktorla görüştün mü? Bakın mazi fiil gabelte diye sordu. Görüştün mü? Zevç yani koca diyor ki neam evet ve fahası muayene etti es-sadır vel kalp vel külye, göğsümü, kalbimi, böbreğimi. Aslında sadri ya da galbi şeklinde ifade etmiyor ama biz böyle çeviriyoruz. Yani göğsü, kalbi, böbreği muayene etti demeyiz de biz benim göğsümü, kalbimi, böbreğimi şeklinde kullandığımız için Türkçe'ye uyarladık. Ve gaset dalt, tansiyonumu ölçtü. Burası da aynı şekilde gase ölçtü, dalt tansiyon demek. Zevce diyor ki ve men netice, sonuç ne? El kalbü selim, kalbim sağlıklı, velhamdülillah, elhamdülillah. Hünak irtifaun vardı, irtifaun yükseklik, galil, biraz yükseklik vardı. Fiddat ve sukkeri, tansiyonda ve şekerde ya da tansiyonumda ve şekerimde biraz yükseklik vardı. Biraz yüksek çıkmış demek ki tansiyonu ve şekeri. Men sebebu zalik. Bunun sebebi ne?
Diye soruyor. Ziyadetül vezin. Bakın vezin kilo demek. Ziyade artış. Türkçe'de de kullanıyoruz ziyade kelimesini. Kilo artışı. Ve maza talebe. Ve maza ne? Talebe istedi. Minke senden istedi. Et tabip. Doktor senden ne istedi? Talebe istedi. Minni. Bakın minke senden. Minni benden. Terkü sükkeriyat. Şekeri bırakmamı, terk etmemi istedi. Ve hel talebe minke şeyen ahar. Şeyen ahar başka bir şey. Senden başka bir şey istedi mi? Naam. Mümarasetur riyada. Spor yapmamı ve tenavülü fevaki meyve yememi vel hadravat ve sebze almamı ya da yememi diye çevirmek daha mantıklı. Meyve ve sebze yememi ne yaptı? Tavsiye e, istemiş daha doğrusu burada. Bu şekilde yanıtladı. Şefakallah. Allah şifa versin. Amin. Şükran lek. Teşekkür ederim. Dedi. Evet, hemen kelimelerini hatırlayalım, tekrar edelim ve sorularını yanıtlayalım. Selim, sağlıklı. Yefhasu, muayene ediyor. Fehasa, mazisi geçmişti. Muayene etti. Yefhasu, muayene ediyor. Dağıt, basınç maksadında aslında basınç, tansiyon maksadıyla da kullanılıyor. Netice, sonuç, tadr, göğüs, külye, böbrek. Ziyadetül vezn, kilo artışı. Sükeriyat, şekerler. Hadravat, sebzeler, galp, kalp, fevakih, meyveler. Yegîsut dağıt ise tansiyon ölçme diyoruz. Burada sorulara bakalım hemen ne isteniyormuş. Men gabele tabip. Doktorla kim görüştü? Buradaki kişi koca. Zevç. Me meradu zevç. Kocanın hastalığı ne? Neydi hastalığı? Ee, biraz tansiyonu ve şekeri yüksekti, değil mi? İrtifaun galil fiddat ve sükkeri. Tansiyon ve şekerin biraz yüksekliği şeklinde ifade ettik. Tansiyon ve şeker yüksekliği. Mâzâ fehaset tabib? Doktor ne muayene etti? Doktor nereleri, hangi organlarını muayene ettiği söylüyordu değil mi? Es-sadır, göğüs, el-kalp vel külye. Göğüs, kalp ve böbreğini muayene etti. Mâzâ gâse tabib. Gâse ölçtü demekti. Ne ölçtü? Doktor ne ölçtü? Ne ölçer? Tansiyon ölçer. Et-dağıt şeklinde yanıt verebiliriz. Men sebebül marat. Hastalığın sebebi ne? Evet, bu hastalığın sebebini nasıl ifade etmişti? Kilo artışı demişti değil mi? Ziyadetül vezin. Mâzâ seyetrükü ezzevç. Bakın burada E, terake bıraktı, terk etti. Yetrükü terk ediyor, bırakıyor. Başı, başına bir de S gelmiş. Ne oldu? Seyetrükü bırakacak. Neyi bırakacak? Koca neyi terk edecek? Neyi bırakacak? Neyi bırakmaktan bahsetmişti? Şeker. Doktor ona şekeri bırakmasını söylemişti. Ve mâzâ seyef'alü. Ve ne yapacak? Sadece şekeri bırakmakla kalmıyor. Aynı zamanda spor yapacak. Bakın burada fiil halinde sorduğu için biz e, metinde geçen mümarese mastar halini kullanmıyoruz. Hemen onu fiile dönüştürüyoruz. Yumarisu, hatta bunu e, gelecek zamanda sorduğu için bunun başına S koyalım. Seyumarisu riyada spor yapacak ve setenavelu alacak el hadravat vel fevakih. Sebze ve meyve alacak, yani yiyecek diye yanıtlayabiliriz. Eyne, nerede hazel hivar? Bu diyalog nerede geçiyor? Evde geçiyor olmalı. Fil beyt. Keyfe sıhhatü zevç? Kocanın sağlığı nasıl? İyiyim demişti sanırım en son. Huve bihayr şeklinde yanıtlayabiliriz. Bu bölümde ne isteniyor? Et-tedribül evvel, birinci alıştırması ile eşleştir. Beynel kelimeti, kelimeyi eşleştir. Kelime arasında ve, ve sureti el münasibe. Uygun resim ve kelime arasında ne yap? Bir bağ kur diyor. Hemen şu bölümden sağ taraftan başlayalım. Esnan. Neydi? Biz bu kelimeleri tekrar ettik. Defterimize yazdık. Hatırlayınız, esnan diş demekti. Önce benden önce lütfen söylemeye çalışın. İki. Ra's. Ra'sün. Baş. Enf. Enf burun demekti. Son olarak hancere bu kısımdaki boğaz anlamına geliyor. Buraya bakalım beşten itibaren. Üzün, kulak, sadr neydi? Göğüs, galp, adı üstünde zaten kalp diyoruz biz de. Külye ise geriye kalan böbrek. Sonraki etkinliğe bakalım. Burada ne isteniyor? Hastalıklar ve organı, uzvu eşleştir. Yani şurada organ isimleri yazıyor. Burada hastalık isimleri. Zükam, soğuk algınlığı, grip demiştik. Neyle? Burunla alakalıdır daha çok değil mi? Burnumuz akar. Elem, ağrı. Ne ağrısı çekersin? Diş ağrısı çekersin. Esnağına götürelim. Süda zaten baş ağrısı demek. Doğrudan baş kelimesine gidebilir. Burada ise tedribüs salis, üçüncü alıştırma. Üktüp yaz. Rakmel e, udvi fit daire. Yuvarlak içinde olan daire e, dairelere ne yazıyormuşuz? Rakamlar yazıyormuşuz. Burada hangi organlara tekabül ediyorsa. Birden başlayalım. Şöyle elif. Yani kafa demek. iki. Galp.
Evet. iki kalp D'ye yazdık. üçte ne var? Üzün, kulak. üç çıkmadı ama normalde kulak olan nedir? Şu B'de olması lazım üç. dört çıktı onun yerine. dört neymiş? Enf, burun. Evet. dördü de buraya işaretledik. beşte ne var? Sadır yani göğüs. En son bastığımda evet üç buradan çıkmış oldu. Bu bölümde onar onar saymayla ilgili bir etkinlik görüyoruz. Geçen yıllarda aslında bu onlu rakamları hatırlarsanız öğrenmiştik. Burada toplama işaretleriyle özellikle göstermiş. Yani on artı on şeklinde, yirmi artı on. Bunlara gerek yok. Önemli olan buradaki sayı ifadelerini hatırlamak. Işrun yirmi, selasün otuz, erbeun kırk, hamsün elli, sittun altmış, seb'un yetmiş, semanun seksen, tis'un doksan, miye yüz, elf ise bin. Şimdi normal rakamlardan bize ipucu olması lazım. Mesela selase üç biliyorum. Selasün otuz, erbaa dört, erbaun kırk. Bu şekilde sonuna vav'nun ekleyerek kolayca bu rakamları hatırlayabiliriz. on ne demekti? Aşra. Aşra, ışrun. on ve yirmi karışmasın. Hemen sonrasına geçelim. Burada eşleştirme şeklinde etkinlikler var. Yani rakamların yazılışını zaten çok çok önceden biliyorsunuz. Hemen eşleştirelim. Bakınız seksen, selasün neydi? otuz, seb'un, yetmiş, hamsun, hemen eşleştiriyorsunuz. elli, sittun ise altmış. Burada ise karışık olan sıralamayı herhalde küçükten büyüğe yirmi diye önce buraya yapmış. yirmi otuz şeklinde sıralayacağız. Tabii ki bu kolayına kaçmış, normal rakamları kullanmış. Genelde zaten bu rakamları kullanıyorlar. Yukarıdaki yazı ifadeleri çok gelmez karşımıza. Kitaplarımız bu şekilde ama T V'lerde vesaire sürekli bu bizim de kullandığımız rakamları görürsünüz. Geçelim en sonunda da yazıyla sıralayın diyor. Işrun, selasün, erbeun, hamsun, sittun, sebun, semanun, tis'un ve miye şeklinde. Burada tamamlamış olalım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.